Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görüntüsüyle göz dolduran, lezzetiyle damakları şenlendiren nefis bir tatlı tarifi paylaşacağım. Perde tatlısı hazırlayacağız. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak şerbetini hazırlıyorum. Tenceremin içerisine iki su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı suyu alıyorum. Çeyrekte limonum var arkadaşlar. Bütün haliyle bırakacağım. Ee, bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz elli milim. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Bunu atlamayın arkadaşlar. Diğer şekil şekerleniyor şerbeti. Ee, kaynadıktan sonra da beş dakika daha kaynatacağım. Tabii ki orta ateşte kaynatma işlemini yapıyorum. Daha sonra ocaktan alacağım ve soğuması için kenara koyacağım. Yufkalara sürmek için tereyağı erittim. yüz gram tereyağını erittim. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ döküp karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Bu da hazır. Şimdi bir paket baklavalık yufkaya ihtiyacımız var. Benimki dört yüz seksen gramdı. Bir fırın tepsisi için yeterli oluyor arkadaşlar. E, adet olarak bilmiyorum yani içerisinde kaç tane yaprak var maalesef saymadım. E, hızlı bir şekilde yapacağım için üzerini örtme ihtiyacı hissetmedim ama yavaş e, yapmaya kalkarsanız muhakkak üzerini nemli bir bezle örtün ki kurumasın. Evet, artık yapımına geçiyorum. Yufkanın bir tanesini serdim. Üzerine de yağlı karışımdan gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az böyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar gezdirdim. Şöyle fırçayla da her tarafına böyle gelecek şekilde, gelişi güzel arkadaşlar. Gelmeyen yerleri de olabilir. E, yağın ulaşmadığı hiç problem değil. Daha sonra üzerine Hindistan cevizinden şöyle parmak uçlarımla serpiştiriyorum. Ben Hindistan cevizi kullandım içi için. Sizler isterseniz bunu irmikle de hazırlayabilirsiniz. Ama Hindistan cevizi çok yakışıyor arkadaşlar. Çok da güzel bir aroma veriyor. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi büzerek katlıyorum. Tüm yufkalar bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Bir de dikkat ederseniz arkadaşlar ben e, uzun tarafından değil de kısa tarafından katlamaya başladım. Tepsim bu şekilde e, yeterli geldi. Ama isterseniz uzun kısmından da büzerekten tepsinize yerleştirebilirsiniz. Eğer tepsiniz bunun için müsaitse. Tepsimi yağlamadım. Bunu da belirteyim. Zaten e, hamurun pardon yufkaların içerisindeki e, yağ yeterli geliyor. E, üzerine bir de sos dökeceğiz. O yüzden ekstra tepsi yağlamaya gerek yok arkadaşlar. Evet, ön pişirme için fırına gönderiyorum. yüz seksen derecede, çok fazla değil arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika kadar pişiriyorum. E, pişerken ben bir yandan da sosumu hazırlıyorum. Kabımın içerisine iki tane yumurtayı aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker. Güzelce çırpma teliyle karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir dolu yemek kaşığı irmik, Ve limon kabuğu rendesi arkadaşlar. Mutlaka ekleyin. Çok güzel bir kokusu oluyor. Son olarak bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin. Yalnız kabartma tozunu dökerken o an kameranın düğmesine yanlışlıkla dokunmuşum. O kısmı çekmemiş arkadaşlar. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra yirmi dakikanın sonunda tatlımı fırından aldım ve üzerine hemen hazırlamış olduğum sosu her tarafını kaplayacak şekilde gezdiriyorum. Bu arada yüz doksan derecede yirmi dakika dedim ön pişirme için ama eğer fırınınız çok hızlı pişiriyorsa on dakika yeterli gelebilir arkadaşlar. Bu nedenle sizler lütfen kontrollü bir şekilde bu ön pişirmeyi yapın. Tekrar fırına veriyorum ve toplamda bir otuz dakika daha pişiriyorum. E, fırından fırına arkadaşlar pişme süresi değişebilir. Sizler bu nedenle lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, nar gibi kızardı. Şimdi fırından çıktıktan sonra çok fazla değil bir beş dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra soğumuş olan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Bu arada sizin de dikkatinizi çekmiştir. Böyle tatlımın üzerinde, e, siyah siyah böyle yanık lekeleri var. Bunun nedeni arkadaşlar tereyağından değil kesinlikle. Çünkü üzerine bir tereyağı gezdirmedik. Sadece sosun içerisine dökmüş olduğum kabartma tozum, e, paketin içerisinde nemlenmiş böyle top top olmuştu. Her ne kadar karıştırsam da, e, maalesef tam olarak onu eritemedim. E, üzerinde gezdirince o kısımları bu şekilde üzerine lekeli kalmış oldu. Ama hiçbir problem olmadı. Üzerine ben bir güzel fıstık serpiştirdim. O görüntü de kaybolmuş oldu. Lezzetinden kesinlikle hiçbir şey kaybetmedi. E, dinlenmesi için bıraktım. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar. Hatta vaktiniz varsa arkadaşlar daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Tatlı ne kadar çok dinlenirse o kadar, e, şerbetinin kıvamı da oturmuş oluyor. Lezzeti de katmerleşmiş oluyor. Çok güzel kabardı. Katlarını da çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Böyle büzgü büzgü olduğu için de göze de ayrı bir hitabı var arkadaşlar. E dediğim gibi üzerine isterseniz toz fıstık gezdirebilirsiniz. Ceviz olabilir, çekilmiş fındık olabilir. Tamamen size kalmış ya da sade haliyle de servis edebilirsiniz. Çok lezzetliydi. Özellikle sosuna koymuş olduğum limon kabuğu rendesi acayip bir lezzet verdi arkadaşlar. Tavsiye ederim size. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.